Evet arkadaşlar, hepiniz Neler Oluyor Acaba kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yayın hayatına on üç Ocak Salı günü başlayacak A B dizisinin konusunu anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Dizi ailesine sırt çevirerek uzaklaşmış başarılı cerrah Doğan'ın kardeşinin düğünü için memleketine dönmesiyle başlıyor. Bu dönüş geçmişte üstü örtülen kırgınlıkları ve vicdan muhasebesini yeniden gündeme alıyor. Aile içinde yıllardır konuşulmayan sırlar açığa çıkarken Doğan hem kendi vicdanıyla hem de ailesinin beklentileriyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Bu ellerle can almayacağım, can kurtaracağım sözleri onun içsel yolculuğunu en iyi şekilde özetliyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.